Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Uzun süreden sonra Hunger Games videosundayız. Hunger Games'te bakalım bugün neler olacak. Hemen bir dakika başlayacak. Kaç saniye var? 30 saniye var. <clears throat> Başlıyor zaten. Hemen şöyle ortaya gidelim. Allah döndü ya. Of, hiç sevmediğim bir şey oldu. Şu anda çıkmamız lazım yukarıya. Bu arada texture pack kullanıyorum arkadaşlar. Texture pack'im de çok güzel bir şey yani, ben beğendim. Tabi texture pack'i çok muhteşem yani, baksanıza adamın kıyafetleri çok güzel gözüküyor. Kaçalım hemen şöyle. Oku da var çok güzel bir şekilde. Ama oku Hunger Games'te kullanamadığımız için kötü bir şey. Şunu kesebiliyor muyuz? Allah, arkamdan birisi vurdu. Hadi. Alacağım seni. Alacağım seni. Aldım. Aldım aldım aldım. Kaç kaç kaç. Fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Kardeşimin tabletiyle oynuyorum. <clears throat> Onun da tableti daha yeni, yepyeni. <clears throat> Hemen kaçtım valla. Yemek yemem lazım. Adamla çok iyi çarpıştık. Saklanacağım şuraya. Çünkü saklanmam lazım. Bir ayar yapmak istiyorum. Ayarım. Şurayı kırarsam içine gireceğim. Heh, kırıldı. <clears throat> Hemen bir ayar yapmam lazım. Şunu birazcık yükselteceğim. Sadece onu yapmak için de. Ayar işi. Canım da olsaydı muhteşem olabilirdi. Şu anda itemlerimiz iyi sayılır. Kılıcım kaybolmadı değil mi? Baksanıza texture pack'im çok güzel, muhteşem bir texture pack. Çok beğeniyorum. Birazcık burada durmak zorundayım çünkü iki kişi var. Takım var galiba. Yo. Eğildiler mi?
Allah. Kaç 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 kaç. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Ya bu elin de bug'ı çok güzel, çok kötü oluyor. <clears throat> Kanalımızda 40 abone olmuş, 43 abone. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Adamlar acaba geliyor mu arkamdan? Hayır, gelmiyorlar şu anlık. Onlar geziyor, dolaşıyor. Ben de şöyle yukarıya doğru çıkacağım. Chest açmam lazım. Chest'te bulabilirsem artık şansıma. <clears throat> İnşallah bulurum ya. Şöyle birazcık aydınlığa da çıkmış olduk hem. Bazen burada tuzaklar oluyor arkadaşlar. Onlara siz de çok dikkat edin. Mobil için Hunger Games. Yiyecek bir şeyimiz de yok. Canımız da çok az. Ne yapacağız biz? Şimdi orada adam var. Acaba o adam ne yapıyor orada? Acaba o adam orada chest mi açıyor? Acaba ne yapıyor?
Boyunca kullanacağınız harika bir çarşaftan bahsediyoruz.
Şu anda chest açmıyor ama.
Bakın rengarenk pembesi var, mavisi var, beyazı var.
Adam orada kalmış arkadaşlar. Ben buradan bunu anladım. Şöyle keseceğim onu. Kestim arkadaşlar şu anda. Bir ayakkabımız yok ya. Şöyle yemek yiyelim. Burada da birazcık saklanacağım. <clears throat> Saklandım. Şimdi buradan çıkması birazcık sıkıntı. <clears throat> Buradan çıkabilirsem çok güzel olacak. Adam da tam chest açarken yakaladık. Çünkü diamond baltası vardı galiba. Öyle gördüm. Şurayı kıracağım arkadaşlar. Kırmak zorundayım çünkü buradan yoksa bugsız çıkamayacağım. Bug yapmak istemiyorum aslında fazla. Ha, ayakkabı var. Ayakkabıyı hemen takayım. Neredeyse full demir set gibiyiz. Şöyle de diamond var ama diamond hiçbir şey yaramıyor. Adam mı o? Oradaki yok, adam değilmiş, blokmuş. Hemen şöyle koşacağım.
Şu anda videoyu beğendiğinizi <clears throat> zannediyorum arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Tepede iki kişi var. Arkadaşlar onları hiç ellemeyeceğim ben. Boş verelim onları. Çünkü beni alabilirler. İnşallah gelmiyorlardır. Gelmiyorlar sanırım. Bence gelmiyorlar arkadaşlar. Çünkü birbirlerini bırakmak istemezler. Chest var bu arada. Topla şu yemekleri. Kaç hemen. Böyle fazla chest açıp bakmayın arkadaşlar. Çünkü şey oluyor. Adamlar gelip arkanızdan sizi kesebiliyor. Mesela ben o adama yaptığım gibi. Yani çok dikkatli olmanız lazım bu işlerde. Şuraya atlayabilirsem. Hı, atladım. Burada galiba sanırım uçak falan düşmüş. Yok, ne olmuş buraya bilmiyorum da. Neyse, burasının buraya ne oldu bizim için önemli değil. Hemen şuradan şöyle gitmek istiyorum. Bakalım deathmatch'e kaç dakika kalmış? 2 dakika kalmış. Hatta 1 dakika kaldı. Şansımıza. Şurada bir chest varmış. Elma var. Başka da doğru düzgün bir şey yok. Bu videomuz introsuz olacak %50. Intro şu anda ayarlayamıyorum. Yani şu an yapamıyorum intro. O yüzden üzgünüm arkadaşlar. Intro bence sizin için önemli değildir. İnşallah. Intro koymadım diye inşallah kızmamışsınızdır. Şu an tekim yani, kimse yok yanımda, Emir falan. Dedim tek başıma bir Hunger Games çekeyim, oynayayım. Deathmatch'in başlamasını bekliyorum ama. Heh. Hadi bakalım bismillah. O teamler kalmış kesin var ya. Kesin onlar kaldı. Git, demir kılıcım var onun. Hayır hayır, ölmeyeceğim ben. Sen altın setsin. Git buradan karı. Kadın git buradan. Ya ikisi birden dalıyor ya. Of. Allah, 1,5 kalp lava düştük, öldük. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka Hunger Games istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hunger Games'ler devam edecektir arkadaşlar. Şu an oyun kasıyor biliyorum. Çünkü ilk başta her zaman kasar. Hep burada kasıyor yani oyun.
Neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video beğen, daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Ki ben daha çok çekeyim. Burada Sipli falan var. Onların da serileri gelebilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Skywars tercih etmiyorum çünkü laglı oluyor. Yani fazla çekemem ona. Neyse arkadaşlar, yepyeni başka bir videomuz daha hoş geldin. <laughs> Hepten karıştırdım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.